Tövbe bismillah. Ne dikiliyorsun kız tepemde?
Uzat elini uzat.
Ne yapacaksın elimi ya?
Elfanda bakmayacağım herhalde Yahya. Aa bu yüzüğü takacağım.
Yüzük mü? Ne yüzüğü ya? Ben yüzük takmam ki.
Niye takmıyorsun Yahya? Bir şeyler mi saklıyor?
Kızım saçmalama ya, ne saklayacağım? Evlendiğimizden beri yüzük takmıyorum ki ben. Bir şey mi yakaladın? Bir şey mi gördün? Biri bir şey mi dedi?
Ben anlamam. Eğer kocamsan bu yüzüğü takacaksın. Koskoca Sancar Efe abim bile takıyor.
O koskoca Sancar Efe abimin problemi Elvan. Şimdi müsaade edersen yatacağım.
Ya bu yüzüğü takarsın ya da bir daha benim yatağıma giremen Yahya.
Sen beni tehdit mi ediyorsun Elvan?
Ne anladıysan o kocacığım.
Öyle mi karıcığım? O zaman hodri meydan. Ben bu yüzüğü takarım. Ama bakalım sen bir daha kocanı yatağında görür mü? Onu bilmiyorum.
Oo yavaş oğlum.
Abi ne diyorsun?
Yarın Marina'da Japonlarla toplantı var ya, onun sözleşmesine bakıyordum imzadan önce.
Ha.
Sen ne yapıyorsun?
Ben de ne yapayım işte ya. Ben de şuraya yatıversem olur mu?
<laughs> Ne oldu oğlum? Odadan mı kovuldun?
Yo, ben kendim çıktım.
Vallahi ben kovuldum. Kızım beni odadan attı.
Yapa hocadı, yapa.
Yapar. Hadi gel gel gel.
Gelin madem.
Hadi gel. Yastık vereyim mi?
Vallahi bir tane alırım.
Hadi gel. Al bakalım.
Abi.
Hı.
Hani dedem uçurumdan atladığında bu odada şifa buluvermiş ya.
Ee?
Biz de diyorum.
Ayda.
Ne yapıyorsunuz siz burada be?
Şifa buluyoruz. Sen ayırdı.
Siz ne şifa bulacaksınız? Asıl annemi koymamız lazım buraya. Ya abim eve geç geldi diye yarım saat tepemde dırdır etti. Ondan sonra da uyudu ama horlaya horlaya. Ha, ama ne horlamak. O nasıl bir horlamak? O yüzden ben hiç uyuyamadım. O yüzden kay.
Ee?
Hayda. Hadi lan gay gay hadi gay hadi gay hadi gay.
Kay. Ya kay. Ya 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 kay ya.
Oha kızım ya.
Ya ya
Oha.
Gay gay.
abi.
Kızım sıkıştırma.
Ya kaysana.
Ver hadi ver ver. Hadi ver.
Neden itiyorsun?
Oğlum şu iki tane ön ayağını bir çek la Allah Allah.
Ya acı.
İki tane ayak ya.
Bana bakın. Bakıyor musunuz? Horlayan olursa eğer acımam. Basarım tekmeyi, haberiniz olsun ha.
Allah Allah o zaman anamın yanına haydi naş.
Ben garanti vermiyorum.
Yok ya. Evet, çok meraklıysanız gidin anamızın horultusuyla siz uyuyun. Ben uyuyamadım.
Vay arkadaş ya.
Ulan şu koca konakta geldik geldik yine bir tane yatağa sıkıştık ya. Helal olsun ha bize. <laughs>
<laughs> Çocukkenki gibi.
Abi. Şşş. Kaynana. Çok video sattın mı? Kaç para kazandın? Şşş.
Yatın.
Mektup geldi mi Sefer'in kızından? Bana da okuyun, bana da okuyun, bana ne? Şşş.
Yatın lan. Toplayın bacakları da. Topla topla. Kapatın gözleri. Kapat kapat.
Abi bir tane daha yastık var mı abi?
Orası senin yastığına şimdi. Al.
Ne rahat buldum be.
Çok oldu biliyorum.
Al, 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 al hadi al. Yastık al, biz paylaşırız ha. Gel. Tamam.
Çok makbule geçti. Ay. Kızım itme bak. Ben şunu az daha çekeyim.
Ya abi.
Uyudunuz mu?
Uyu.